Evet kankalar, selamünaleyküm. Yine ben geldim. Yine araba ve motosiklet videosuyla karşınızda olacağım. Daha önceki Golf ve Skoda videosunu beğenmişsiniz. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Bugün yine bir araba göstereyim dedim. Farklı bir araba. İlk defa elektrikli bir araba beğendim. Yani TOGG haricinde. Ama hakikaten bayağı büyük bir arabaymış. Yanında bir de motosikletimiz var. Bakalım neler varmış. Yine efsane mekanımızdayız. Servisimizin yanında araba. Hemen gidelim bakalım ne gelmiş. Kankalar yine setteyiz, çalışıyoruz, çekim yapıyoruz. Kurulumlar yapıldı, güne başladık. Acayip sıcak bir gün. Üzerimde ırk olduğuna bakmayın, güneş çok yakıyor. Korunmak için aldım. Malum kafa kabriyo. <laughs> Kendimi örtüyorum güneşten. Şimdi arabanın ve motosikletin yanına gidelim bakalım. Set hazırlıkları yapıldı, kameralar kuruldu. Burada bir motosikletimiz, bir de arabamız var. Devasa bir şey ya. Kocaman bir araba. Şimdi arabanın GoPro çekimleri olacak. Kardeşim helikopter.
Evet, buyurun.
Ne yapıyorsun?
İyi abi, GoPro bağlıyorum gördüğün gibi.
Kanka araba nasıl?
Güzel ya. Garip bir şeyi var, vibe'ı var arabanın yani.
Evet.
Kocaman bir kütle.
<laughs> Çok büyük ya.
Evet, bir beğenilen bir araba bir de ya.
Evet ya, sette herkes beğendi. Her hafta farklı bir araba geliyor. Kia E V dokuz. Bu full paketi. dört çarpı dört güçlü olan versiyonu. Kapı kollarına bak. Elektrikli arabalarda böyle oluyor. Katsayıdan, sürtünmeden dolayı herhalde. Oha, altı kişilik miymiş bu?
Online kılavuz var.
Gerçi kocaman bir arabaymış.
Buraya koyuyorum abi.
Kafalıklar falan efsane.
Buraya koyduğum için
Motosiklet neymiş? Honda'nın yeni bir modeli. Bu da bayağı büyük abi. Cem'den bilgilerini alırız. Tahminen bin C C üzeridir. Çok hoş duruyor. Rengi, duruşu harika. Sesi soluğu da efsane. Çok düzgün çalışıyor. Çok güzel. Şimdi GoPro'lar takılıyor arabanın her yerine. GoPro sahnelerinden sonra biz de gimbal'la yol sahnelerini çekeceğiz. Onları da paylaşırım sizle. Yine gün içerisinde sunucularımız Cem ve Yiğit müsait olursa araçları anlattırırım size. Dediğim gibi elektrikli ve lüks arabaları beğenmem genelde ama bunları beğendim. Gün içerisinde neler yapıyoruz? Hadi bir bakalım. Şimdi detay çekimleri yapıyoruz. Hem motosiklete. <laughs> Kardeşim helikopter. Lastik koktu be.
Bunlar senin içinde.
<laughs> Eyvallah.
Sen çünkü gazcı bir arkadaşımızsın.
<laughs> Bugün geleceğim yanına.
Ama bu ama bu senin alıştığın otomobil değil. Senin alıştığına benzemez bu. Daha farklı.
Eyvallah, geleceğim yanına. <laughs> Motosiklet detaylarını çekerken şimdi Yiğit'in yanına gideceğiz. Bir şeylerle uğraşıyor ama. Bize ne getirdin bu hafta ya?
İnanç'ım öncelikle hoş geldin. Yani senin gibi gazcı bir arkadaşıma gönül ister ki Type R'ler olsun, dokuz yüz on bir G T üçler olsun. Ama bu hafta ne getirdim sana biliyor musun? Yeni nesil elektrikli otomobil getirdim. Bu otomobil aile aracı gibi gözüküyor ama içindeki güç aile aracından başka. Onun hepsini konuşacağız. Şimdi sürpriz kaçmasın istersen. Ama bence güzel gözüküyor. Sence ne diyorsun?
İlk defa elektrikli araba beğendim.
Allah Allah.
Ve dışarıdan baktığında elektrikli gibi görünmüyor aslında. Ama yüzde yüz elektrikli ve dört çeker aynı zamanda. Gerçi artık dört çeker olması çok önemli bir şey değil biliyorsun. Artık hepsinde olduğu için. Fakat büyük bir otomobil, beş metre, altı kişilik. Bak dikkat edersen yedi kişi demiyorum, altı kişilik. Birazdan zaten içine bakarız. Ee, ama güzel, ben sevdim. Yani değişik. Bu da anahtarımız. Beyaz anahtar bu. Ee, bu anahtar üzerinden de otomobil aynı zamanda ileri geri alabiliyorsun. Hepsi az sonra.
Bizim buradaki karımız ne? Bizim sunucu, bizim otomobil, bizim imkanlar.
Ha, ha.
Ben anlamadım ki bu işi ya.
Hiç.
Bizi bitirdin be. Bizi bitirdin be.
Allah Allah.
Bedava prodüksiyon, ekip.
Yemek de veriyor.
Ee, karnını da doyuruyoruz. <laughs> Su da veriyoruz.
Ben abi İnanç'tan bize özel bir otomobil toplamasını istiyorum.
Aynen öyle. Bize bir tane buraya getireceksin kafası basık.
Bize böyle üç yüz elli beygir böyle kılçıksız bir Type R topluyorsun abi.
Ha.
Aynen.
Hayda.
Böyle sürtecek ama böyle böyle gelecek.
Aynen.
Tamam,
<laughs>
Böyle yerde yerde gitmiyorsun yerde.
siparişi aldım. Siparişi aldım ben.
Bekliyoruz en kısa zamanda.
Eyvallah. Bu da drone ayağına arabayla takılıyor ya. <laughs> Ya bırak ya.
Ya yakalandık.
Aa. Makam perde var lan.
Abi Çeşme'ye gidiyoruz biz, tamam mı? Bizi rahatsız etmeyin aşağı fazla.
<laughs> Bir süre lütfen.
Eyvah eyvah.
Çeşme'ye plajda rezervasyon yaptık abi, gidiyoruz.
Eyvah eyvah.
Sürüm sürüm sürün yarim. Git ellere yar ol da git, aşkımı bilmeyen zalim. Kapı kapı sokak sokak, sürüm sürüm sürün yarim. Git ellere yar ol da git, aşkımı bilmeyen zalim. Kapı kapı sokak sokak, sürüm Sürüm sürün yarim.
Şimdi drone'a çıkıyorlar. Biz de motosikletin detaylarını bitiriyoruz. Evet, Cem Bey buradaymış. Hazır seni motosikletin başında görmüşken bize ne getirdin?
Böyle gri bir şey getirdim işte. <laughs> Abi devasa bir şey getirdim gördüğün gibi. Bak çantaları mantaları da var. N T bin yüz. Bu Afrika Twin'in yol versiyonu diyebiliriz. Afrika Twin'i bilirsin. Arazici. Ee, onun yol versiyonu benzer bir motor bloğu var. Daha doğrusu aynı motor bloğu var. Aynı güç. Ama amortisörler biraz daha kısa. Yani bacaklar kısa ki yolda yüksek hızlarda kafa sallamasın diye. Afrika Twin'in en önemli problemlerinden biridir. Otobana çıktığın zaman rüzgarı yedin mi biraz böyle iki yüze geldin mi kafa sallar. Şimdi iki yüz ne diyecekler? yirmi, yirmi, yirmiye gelince hız olarak kafa sallamaya başlar Afrika Twin. Bu sallamıyor. Gemi, gemi gibi.
Beğendin mi?
Ya çok beğendim. Daha önce de kullandım ben bunu. bin yüz C C, ya bin seksen iki C C, yüz on beygirlik bir motor bloğu var. Hakikaten tam bir yol motoru. Şehir içinde de kullanabilirsin ama şehir içinde biraz iri bir motor. Böyle çantalarla mantalarla şehir içine girince biraz trafikte yoruyor insanı ama ağırlığı yormuyor biliyor musun? Bir de otomatik bak, debriyaj yok. Sol elin yorulmuyor o yüzden. Sol ayağın da yorulmuyor. Ee, buradan artı eksi butonları var. Buradan değiştirebiliyorsun vitesi. O yüzden şehir içinde de kullanabilirsin aslında. Çantaları çıkart. O ağırlığı hissetmiyorsun. Dönüş açısı çok güzel.
Evet kankalar, aletler böyle. Şimdi biraz iş vakti, çalışacağız. Çekimlerini yaptıktan sonra bir de arabaya bineriz. Arabayla bir tur atarız. İçini gösteririm. Bütün gün böyle geçiyor. Bir önceki Golf G T I videosunu izlemediysen izlemeni tavsiye ediyorum. Onu da şuraya bırakıyorum. Da nereye bırakacağım bilmiyorum. Şurada bir yerde ismi yazar görürsün. Bir şeylerle uğraşıyorlar. Direkt kaptım kameraya geldim.
Maslak Sanayi'de eğer bunu da yaparsan sana bir daha araba getirmeyeceğim. Duydun mu?
Eğer bunu da yaparsan.
Eğer bunu da yaparsan sana bir daha araba getirmeyeceğim. Duydun mu?
Ne yapacaksın?
Bak şimdi izle. Şu an içine bak bir kimse vermedi diye gör bir. İçi boş şu anda görüyorsun. İçeride şu an kimse yok, doğru mu?
Evet.
Hani bizi izleyenler şey demesin sonra, içeride birisi var demesinler. Bak şimdi. Gel oğlum. Gel oğlum.
Aa, hareket et.
Gel bakayım oğlum. Aferin oğluma. Aferin. Koçum benim, bravo, gel buraya. Gel buraya, gel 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 gel. Gel bakayım. Tamam, hop. Dur bakalım. Okey, tamam. Nasıl?
Bir gönder bakayım geri, bana çarpacak mı?
Cem'e çarptırayım ister misin?
Hadi oğlum. Hadi Cem abine koş bakalım.
Geri vites ışıkları yandı.
Isır Cem abine koş bakayım. Gelmiyor.
Bak gelmiyor.
Sende göbek olduğu için gelmiyor.
Sensör beni görünce duruyor değil mi?
<laughs> Hadi oğlum koş Cem abine. Cem abine ısır bakayım, aferin. İnanç ne diyorsun?
Başarılı.
Sanayide bunu yaparsan bir daha sana araba getirmeyeceğim, duydun mu?
Bu hafta teknoloji sende.
Tamam.
Ya Cem hadi abi. Gürültü yapma baba. Bize gürültü yapma. Sessiz abi. Biz sessiziz şu anda. Bize gürültü yapma.
Oo, burası gayet eğlenceli. <laughs> Araba kendi kendine gidiyor be. Güzel park asistanı. Birçok arabada da var. Onu söylemeden geçemeyeceğim. Hiç böyle görmediğim bir özellik değil. Şimdi motosikletin detaylarını çektik. Arabanın detay çekimleri var, onları yapacağız. Çok sıcak lan, kafam yandı ya.
Al D'ye.
İnanç ne diyorsun? Bu mu? O mu?
Motor Koray'ın motoru ha dedim sana.
Bu mu?
Honda!
Motor
<laughs> Al kardeşim arabayı.
Dikkat et dedim ya sana.
Oha!
Dikkat et.
Oha, çok iyi.
Oğlum. Motoru amına koyayım.
Honda baba.
Kibar davran, kibar davran.
Ön kaldırdım, farkında mısın?
Oğlum ön kaldır sana.
Motor efsane. Burak hadi kardeşim al şu arabayı be. Hadi. Sunucular motor aldı gitti. Biraz geri alır mısın? Tamam. Tamam. Şimdi Kia E V dokuzun detay çekimlerini yapacağız.
Buradan üç yüz altmıştan görüyorum E'yi be.
Bir daha söylesen anlamadım.
Fakirliğin gözü kör olsun baba. üç yüz altmıştan görüyorum zaten E'yi be. <laughs> Bak bak.
Benim aa aynaya bak. Bu nasıl ayna lan?
Bir moruk senin kameradan iyi çekiyor ha.
Tutsana. Ver be kanka. Gözüküyor muyum ben? Kankalar, sakalıma hoş geldiniz. Bugün böyle bir açılış olsun. Hiçbir şey anlamadım. Bu nasıl bir arabadır arkadaş ya? İlk defa elektrikli bir araba beğendim ha. Değişik. Hadi çalışalım, para kazanalım biraz. Geliyor mu, polis mi çağırayım? Apo, istiyorsan sen git biraz gölgede otur dinlen. Ben iki dakika gimbal'la dans edeyim şurada. Allah'tan mikrofon bende de Burak'ın dedikleri belli olmuyor. <laughs> Hadi hadi. Kanka sen git.
Neyse Allah'tan çekemem.
Ben şuna bir girişeyim. Ondan sonra da ters çeviririz.
Sürüm sürüm sürün yarim.
Hadi lan.
Git ellere yar ol da git. Aşkımı bilmeyen zalim. Kapı kapı sokak sokak, sürüm sürüm sürün yarim. Git ellere yar ol da git. Aşkımı Bilmeyen zalim. Kapı kapı sokak sokak, sürüm sürüm sürün yarim. Her cefana ben katlandım, sefayı ellerle sürdüm. Yazık değil miydi bana, sürüm sürüm süründürdün.
Kanka acayip sıcak. Acayip sıcak. Güneş o kadar yakıyor ki. Güneş yakmasın diye tenimi, biliyorsun kafa kabriyo. Üzerime açık renkli hırka giydim. Güneşten koruyor. Ayrıca çok değişik bir yerdeyiz. Hem güneş yakıyor hem acayip rüzgar var. Yani combo yaptı bize hava. Hava bize combo yaptı. Bizim Apo da aferin simsiyah giyinmiş.
Araba geliyor abi.
Apo simsiyah giyinmiş. Bu araba gene kendi kendine geliyor ya. İyi alıştınız ha oynamaya. Ha. Mis gibi. Kamera hazır. Biz biraz daha çekim yapalım. Sonra bir arabaya binelim. Kameram kayıtta bile ya. <laughs> Evet kankalar, çalışmalar devam ediyor. Mikrofonu takmaya üşendim. Şimdi açılış ve kapanış çekimlerini yapacağız. Motosiklet ve aracı yerleştirdik. Çok sıcak. Çok fazla kayıt alamıyorum. Yanıyorum. Şu arabanın içine bir binelim bakalım. Binmeyelim mi Apo?
Geldim abi burada.
<laughs>
Hadi binelim.
Kapı kolları artık moda. Sürtünmeden dolayı mukavemet göstermesin diye içeri gizleniyor. Bahsettiğim gibi aynalar, cam kumandaları. Koltukları çok iyi. Koltuk kontrol ünitesi, baldır desteği de yanında. Direksiyonu böyle. Kadran ve ekran birleşik. Çift sunroof. Orta konsolu bu şekilde. Arka koltuklar iki parça halinde. En arkada da koltuk var. üç sıra koltuk, toplamda altı kişilik araç. Başarılı be. <clears throat> İçi de bu şekilde kankalar. Kankacım içi bu şekilde. Hakikaten elektrikli olarak beğendiğim nadir arabalardan bir tanesi bu oldu. Anahtarını göstermiştim ama araç içinde göstereyim. Şurada düğmeleri var. Aracı park etmek için ileri geri alabiliyorsun. Vites kolu burası. Direksiyon. Ben çok beğendim.
Tamam mıyız abi? Gidiyor. İnanç nasıl, beğendin mi?
Çok beğendim ya. Teşekkür ederim. Emeğine sağlık.
Peki sana o zaman son soru gitmeden önce.
Evet.
Sanayide uğraştığın Japonlar mı yoksa bu mu?
Japonlar abi. Japon bizde bir kültür ya. Japon artık soyadımız oldu bizim.
Sanki birazcık kamera oynuyorsun ama neyse.
Tabii canım. Severiz.
Görüşürüz.
Emeğine sağlık. Görüşürüz. Teşekkürler her şey için.
Ben buradayım abi.
Şimdi malzemeler de toplandı. Ben şurada biraz oturayım ya. Yoruldum, azıcık oturacağım. Oğlum bu ne kadar büyük bir karınca lan. Abo.
İnanç abi.
Apo gel kanka gel. Başımıza güneş geçti. Her zaman söyledim ama acayip sıcak. İşleri de bitirdik gibi bir şey. Şimdi kontrollerini yapacağız. Son bir iki sahne var, onları çekeceğiz. Bu arada pantolonum yırtıldı ya. Emek veriyoruz be. Dekolte de verdik. Emek de verdik. Dekolte de verdik. Mevzular böyle. Umarım motosikleti, arabayı ve umarım videoyu beğenmişsinizdir. Biz çok eğlenerek çekim yapıyoruz. D F N Medya'nın Habertürk'e çekmiş olduğu Oto Tekno isimli televizyon programını çekiyoruz. Bu haftada iki tane aracımız vardı. Çekimlerini yaptık. Bu da kamera arkası olsun. YouTube'da televizyon programının bölümleri yayınlanıyor. Aynı zamanda televizyondan izlemek isterseniz de pazar günü öğlenleri yayında. Bu videoyu da çeken Abdullah kardeşime teşekkür ediyorum. Abdullah, seninle çalışmak çok keyifli. Abiler, ablalar, kankalar, söylediğiniz her şeyi dikkate alıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.